Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Estonya'dayım. Ee, bir şeydeyim, festivaldeyim, karavan festivalindeyim. Son videodan sonra uzun bir süre video çektim. Ee, başka kamp yerlerinde de çektim ama e, maalesef onları yayınlayamadım. Çünkü düzenlemesi falan gerekiyordu. Birden fazla kamerayla video çekmiştim. E, maalesef mümkün olmadı. Şimdi geri dönüyorum Estonya'dan. Yaklaşık altı aydır Estonya'da yaşıyordum. E, karavanla geri döneceğim. E, işte burada bazı sorunlar oldu. Estonya'da özellikle karavanda arızalandı. İşte soğuktan dolayı karavanda bazı arızalar oldu. Onları anlatacağım daha sonrasında. Şimdi buradan gemiyle Stockholm'e ve ardından e, yine Danimarka üzerinden e, Türkiye'ye doğru dönüyorum. Şimdi size bugün buradaki kamp alanını göstereceğim. Estonya'daki kamp alanını göstereceğim. Yaklaşık bir, bir gündür, bir buçuk gündür buradayım. Ve çok güzel bir yer burası açıkçası. Şimdiye kadar görmüş olduğum en iyi kamp alanlarından bir tanesi. Ee, kuzey tarafında, e, Baltık ülkelerinde e, çok güzel kamp alanları var. Gerçekten inanılmaz. E, çok keyifli yerler. E, kamp işini çok iyi yapıyorlar gerçekten. E, zaten aslında coğrafya da buna çok elverişli. İyi bir coğrafyası var. Dümdüz alanlar var. Göller, e, akarsular, e, dereler. Çok güzel. Yani karavan için, kamp yapmak için harika yerler. Dolayısıyla e, burada çok fazla kamp alanı var. Ama bence daha da fazla olmalı. Yeterli değil. Yani bu imkanlara rağmen yeterli değil. Ama tabii e, çok soğuk şartlar, kış şartları e, buna çok elverişli olmuyor. Neden olmuyor? Yılın altı ayı, yani ben son altı aydır buradayken açıkçası çok zorluk çektim. Çünkü çok soğuktu. Karavanda da bazı arızalar olmuş. Sular donmuş. Hatta öyle ki arabanın içindeki torpidoda bir e, cam kahve vardı. Öyle donmuş. Ve patlamış e, kahve. Cam şey içerisindeki. Eksi otuzlara varan soğuk vardı. E, dolayısıyla yani yılın altı ayı falan burada kamp yapmak çok zor. Yapanlar var mı? Var tabii ki de, yok değil. Ama biraz zorlu şartlar.
Burası da bugün e, festival alanındayım. Neden buradayım? Çünkü aslında buraya karavan festivali için gelmedim. E, karavanı tamir ettirdim. Karavandaki arıza, arızadan dolayı bir tamir yapmam, yaptırmam gerekiyordu. E, tamir yaptıktan sonra da feribotu kaçırdım. E, o sırada da burada başka kamp alanı açık değil. Bütün kamp alanları kapalı. Çünkü festival var. Herkes festival hazırlanıyor. Festivalin ilginç bir şeyi var. E, burada festival yapıyorlar. <laughs> Neden yapıyorlar? Çünkü artık yaz geldi diyorlar. Şu an yaz mı? Hayır. E, muhtemelen bu festivalden sonra biraz daha havalar ısınacak. Ama şu an daha yaz gelmiş değil <laughs> açıkçası. E, bundan sonra biraz ısınacak havalar. E, ve yazı bekliyorlar insanlar. E, şimdi burada bir tane şey var. Size onu göstereyim ben. E, kamp alanının bir fotoğrafı var. Onu göstereyim. Şuraya asmışlar. Bakın bayağı geniş bir kamp alanı. Büyük bir kamp alanı. on üç on dört tane alan var toplamda. Ve e, ağaçlar var ama çok ağaçlık bir alan değil burası maalesef. Ağaçlar daha küçük. E, biraz daha büyümesi lazım ağaçların. Yürüme yerleri var. Yürüme yolları var. E, yan tarafında bir çiftlik var. Dün at da gördüm burada ama genellikle koyun, sığır, büyükbaş gibi hayvanlar var. Dün at da gördüm ama. E, midilli atı bile gördüm. Bolca da köpük var. Şey köpük diyorum ya pardon. <laughs> Köpek var bolca. Evet şöyle kamp alanında göstereyim size. Evet, insanlar müzik çalıyorlar çünkü burası festival alanı şu an. Festivalde eğleniyor herkes. Yani buranın güzel tarafı ne? Ee, tesis çok iyi. Çok iyi kurgulanmış. Ee, yerleri falan çok iyi. Ee, şurada bir klasik araç var. Yanında da klasik bir karavan var. <laughs> Bayıldım ya. Tüpler önde olmasaydı iyiydi ama bu tüpleri nasıl taşıyorlar bilmiyorum. Bir de şeye benziyor. Süt tüpüne benziyor. N C L, sodyum klorür altmış bir, Trabzon plakası da ilginç. Ee, nerede acaba bu ya? Finlandiya plakasına benziyor. Ha, burada çok çok fazla şey var. Bu arada kamp alanındaki tek Türk <laughs> benim. Bütün hepsi Finlandiyalı, Estonyalı. Arada bir Latvia var. Ee, Latvia görüyorum. Letonya yani. Letonya, Estonya ve Finlandiya'dan insanlar gelmiş. Başka da yok. Yani ne bileyim bir Almanya falan yok. Yani diğer kamp alanlarında, Avrupa'nın diğer yerlerinde genellikle hep Alman plakaları görürsünüz. Ee, ama burada yok. Çünkü burası biraz kuzey. Şurada biraz dinlenebilirsiniz bu arada. <laughs> Şu şapkalı, fötür, fötür şapkalı abi de benim tam karşımda habire bir şeyler konuşmak istiyor. İşte suratıma bakıp duruyor sürekli bir şeyler konuşun diye ama çok da konuşmak istemiyorum açıkçası.
Şöyle kamp alanı size göstereyim. Şurada bir şey var. E, fiskiye var. Su fiskiyesi. E, onun yanına da karavanlar koyuluyor. Aslında ilk geldiğimde buraya geçmek istemiştim. Fakat doluydu. E, şimdi kamp imkanlarını göstereceğim size. Önce şuraya bir göstereyim. Burası bildiğiniz standart Estonya'da, Letonya'da sıkça bulunan benim tabirimle domuz havuzu. <laughs> Yani burada anca yani insan e, yüzmek için değil, biraz süs havuzu gibi yapmışlar. Ve belki çocuklar falan böyle küçük kanolarla falan belki oynayabilirler. Sanki sanırım böyle çocuklar için yapılmış bir alan diye tahmin ediyorum. Yani muhtemelen. Ama tabii bunun yanında konaklamak güzel olabilir. Ne gibi güzel olabilir? Bilmiyorum. Evet, şimdi diğer tarafları göstereyim size. Şimdi burada şeyler de var. Ee, böyle tuvalet alanları falan var ama onları göstermek çok doğru olmayabilir. Ee, çünkü biraz şey burası. Yani biliyorsunuz bunlar e, Baltık ülkeleri, özellikle kuzey ülkelerindeki insanlar biraz soğuk insanlar. Diğer kamp yerlerinde bütün detayları anlatmıştım ama yani bence çok, çok içine detayına girmeye gerek yok. Hani çok büyük bir sorunla da karşılaşmazsınız zaten. Hani tuvaletin temizliği vesaire bunlar zaten temiz. Ee, çok kirli olabilecek yerler değil. Ee, yani onun çok detaya girmeye gerek yok. Ben sadece kampın genel şeylerini göstereceğim. Ya bir de burada fuar alanı var. Karavan Festivali dediğim zaman fuar alanı da var. Genellikle fuar alanında da e, bazı şeyleri, e, karavanları falan tanıtıyorlar. Karavan satışı yapıyorlar. E, sadece karavan olanlar değil, karavan olmayanlar da geliyor satın almak için. O açıdan da e, insanlar için faydalı bir şey. Öyle olduğunu düşünüyorum. Yine çöp dökme yerleri burada. E, gri su boşaltım alanı burada. Burada da böyle bir kapı var. Bunun arkasında çiftliğe gidiyor. Muhtemelen e, o çiftlikte de biraz önce göstermiş olduğum yerin devamı. Ama burada kamp yok. Orada kamp yapamıyorsunuz. Sadece burada kamp yapabiliyorsunuz. Şimdi fuar tarafına doğru gideyim. Ee, şeylerde elektrik ve su şeylerini de söyleyeyim size. Su birçok yerde var. Karavana bağlayabileceğiniz su alanları çok fazla var. Elektrik de yakınlarda. Hani mesela e, Avrupa'daki standart o e, su rezaleti burada yok. Yani mesela e, karavanı bir yere çektiniz.
Sonra su bağlamak istiyorsunuz, bağlayamıyorsunuz. Niye? İşte böyle saçma sapan bir sorun var. Niye? Çünkü sadece e, karavan kamp yerinin girişinde bir su yeri var. Su doldurabiliyorsunuz. Başka yerde dolduramıyorsunuz. Maalesef Avusturya'da, Almanya'da, Amsterdam'da, Hollanda'da hep bunları gördüm. E, bundan sonraki çekeceğim videolarda göreceksiniz zaten. Ama burada öyle değil. Birçok yere koymuşlar suları. E, gri su gideri yok. Sadece su doldurma yeri var ve de elektrik doldurma yeri var. Boşaltım yeri yok yani. E, tabii mavi su için tabii ki de özel bir alan var. Onunla ilgili problem de yok. Çocuk oyun parkları var. Şurada küçük böyle bungalovlar var. Oralarda da konaklayabiliyorsunuz. Eğer karavanınız yoksa arabayla geldiyseniz bungalovda konaklayabiliyorsunuz. Böyle bir imkan var. Dün baktım. Burada şey de vardı. Ee, e, nedir onun adı? Mutfak da vardı. Yani o tarz imkanlar var. Ee, şimdi şeye doğru gidelim. Ee, fuar alanına doğru gidelim. Fuar alanında ne var göstereyim ben size. Yani tabii çok fazla daha henüz kurulmadı. Burada akşamları konser falan da oluyor. Onları da göstereceğim size konser alanını. Ee, aynı zamanda işte bazı seminer gibi şeyler oluyor. Girişte bana bir program verdiler. Ve o programda da şey var. Ee, kimler konuşma yapıyor vesaire. Bunları gösteriyor. Ee, işte karavanla yangınla ilgili bir şey vardı dün. E, tabii şey dili, Estonca ve Fince anlatılıyor. Benim Estoncam yok. Yani işte C bir düzeyinde falan var. <laughs> Şaka şaka. Yok yani Estonca. Fince de yok. İngilizce altyazı da yok. Çünkü canlı olduğu için e, maalesef e, dinlemek zor oluyor işte. Şimdi şu fuar alanına geçeceğim. Hızlı geçeyim.
Took me by surprise, wearing shiny boots
Şu an bir koku alıyorum ama muhtemelen ya domuz kokusu.
on.
Ama niyeyse bana şey kuru fasulye gibi geliyor.
Said, friend, it's good to see you. It's nice to know you care.
Maalesef arkadaşlar olmamış. Yani daha kurulmamış.
No
Kuruluyor şu anda daha fuar alanı. İşte malzemeleri falan getiriyorlar. Yarın muhtemelen tam anlamıyla kurulacak. Burada sadece şu an karavanlar var. Ee, özel karavan ürünleri yok. Ama çok güzel ürünler var bu arada söyleyeyim. Ee, değişik farklı ürünler var. Onlardan aldım ben geçen gün.
one last
Karavan e, marketine gittiğimde aldım. Birkaç eksiğim vardı.
red tail lights
Ama onun haricinde her şey yok.
slow across the ground.
Bu hoparlörü niye buraya koydunuz arkadaş?
Somewhere midnight train slowly passing by.
I could hear that whistle blow.
Şimdi burada <laughs> ilginç bir yer daha var. Ee, bir golf sahası. Mini golf. İlk defa bir kamp alanında bunu gördüm. Şimdiye kadar gezdiğim hiçbir kamp alanında mini golf görmemiştim. Buranın alanı çok büyük. Dolayısıyla buraya her şey yapılabilir. Belki Macaristan'daki Budapeşte'deki kamp alanında olabilir. İhtimal dahilinde ama olmayabilir. Budapeşte'nin videosunu zaten eklemiştim YouTube'da. Ama burada var. Ve güzel yani, ilginç. İlk defa gördüm böyle bir şeyi. Bakınız. <clears throat> Böyle e, amatör golfçüler için, biraz eğlenmek isteyenler için güzel bir şey ya. Şu an bir golf takımım olsun isterdim. Aslında marketlerde de var. Bu Estonya'da e, marketlerde şu anda satılmaya başlıyor golf takımları. Gördüm ben birkaç tane. Aa, burada da bir şey var. Bu neymiş? Ha, Selver. Evet, bu Selver'de Estonya'daki en popüler marketlerden biri. Ee, benim için en popüler olabilir belki. Neden? Çünkü sabah ondan gece on bire kadar açık arkadaşlar. Gece on bire kadar açık olan bir büyük market var mı ya? Ben açıkçası neden böyle bir şey yaptığını merak ediyordum. Ve harika bir şey. Onlar da burada stand kuruyorlar. Ne standı kuruyorlar bilmiyorum. Yani bir şeyler yapıyorlar şu an burada. Evet, orada bir tuvalet var. Ama o tuvalet ücretliymiş. İlginç. elli sent. İlginç. Yani burada ücretsiz varken neden para ödeyelim ki? Yine şurada bir hareketlenme var. Bir şeyler yapıyorlar orada. Orada bir şey koymuşlar. Ses sistemi. Evet, bu kamp alanı güzel. Bence hoş. Güzel bir kamp alanı. Ee, her şey iyi düşünülmüş. Her şey iyi konumlandırılmış. Ee, çöp dökme yerleri, tuvaletler, mutfak, bulaşık yıkama yerleri e, çok güzel. Ve kamp yeri inanılmaz temiz açıkçası. Hani temiz derken gerçekten temiz. Ee, bir tane çöp bile göremezsiniz ya. Bunu temizleyen insanlar mı var diyeceksiniz. Hayır. Temizleyen insanlar yok. Ee, insanlar kirletmiyorlar. İnsanlar kirletmeyince temizliğe ihtiyaç kalmıyor.
No nii, viimane tund meie messil on siis tänasel päeval alanud ja häälematult ei ole rääkinud
Money mi diyor? Para istiyor. Birisi parasını düşürmüş herhalde. <laughs> Estonca'da money ne demek bilmiyorum ya. Ee, birkaç bildiğim kelime var ama hepsi her şeyi bilmiyorum.
Evet, şimdi ne diyordum? Ee, burada gerçekten kirletmiyor insanlar. Yerlere çöp atmıyorlar. Bir tane bile çöp görmedim. Çöp atan insanlarla karşılaşmadım. Dolayısıyla kirletmeyince de herhangi bir temizlik ihtiyacı da olmuyor. Ondan daha da güzeli, bir festival alanı olmasına rağmen bugün gündüz saatlerinde bile şöyle bir şeyle karşılaştım. Ee, inanılmaz bir e, sessizlik var. Çok güzel bir sessizlik var. Ee, insanlar sesleriyle bile rahatsız etmiyor. Yani ses kirliliği bile yapmıyorlar. Bu gerçekten hoş. Bu kayda değer derecede bir insanlara değer verme anlayışı. E, bence güzel bir şey. Yani insanları rahatsız etmemek, sesinle, gürültünle rahatsız etmemek çok güzel bir şey. E, bunu değerli buluyorum. Ve burada gerçekten buna çok dikkat ediliyor. Akşam saat dokuzdan sonra e, çıt duyamazsınız. Çıt sesi yok. Yok. Güzel bir şey bu ya. Yani Türkiye'de kamp alanlarıyla bir insan biraz böyle kıyaslayınca, yani ben Türkiye'de kamp alanında yandaki karavana bile hani şu müziğin sesini kıs artık e, demek istiyorum. Ya adam bangır bangır müzik çalıyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Burada kendi sesiyle bile insanları rahatsız etmiyor. Bırakın şeyi. Çünkü saygı duyuyorlar yaşam alanlarına. Birbirlerine saygı duyuyorlar. Rahatsız etmiyorlar. Eğer ki selam vermezsen selam vermezler. Belki rahatsız olabilirsin diye. Yani bir çekingenlik, bir böyle bir mesafelilik. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere şu anda e, Estonya'da karavan e, festivalini Türkiye adına temsil <laughs> ediyorum arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere. Şuralarda da şeyler var. E, kamp yerleri var. Bir sürü birçok karavan var. İnanılmaz bir ilgi var burada. Karavan alanında. Evet ama soğuk. <laughs> Gerçekten soğuk. E, buz kesiyor ya. Gerçekten. Çok büyük ilgi var. Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Ve insanların da ilgisini çekiyor. Birçok yerden gelmişler. Finlandiya'dan, Letonya'dan gelmişler. Estonyalılar da var ama burada bir Finlandiya istilası var gibi. Finlandiyalıların, Finlerin daha doğrusu e, buraya çok ilgi gösterdiğini söyleyebilirim. Muhtemelen şeyde yok. Ha bir de Litvanya var. Litvanya'dan ilk defa gördüm. L T plaka. Evet, bir tane Litvanya, bir tane Türkiye. Geri kalanı Finlandiya ve Estonya. <laughs> Bir de Letonya. Gayet güzel. Harika bir kamp alanı. <clears throat> Ben şimdi size karavanımı da göstereceğim burada. Ee, güzel bir şeyim var. Bakın buradayız.
İşte buradayız. Plakamız da. <laughs> Benim konumum güzel. Arabayı yan tarafa çektim. Arka taraf güzel bir yere bakıyor. Güzel bir manzarası var. Akşamleyin buraya şey koyacağım. E, time lapse koyacağım. Şu cama yapıştıracağım GoPro'yu. Bütün gece şu alandan yıldız pozlama yapacağım. Bakalım şu ağacı da alırsam bence güzel olur. Böyle güzel bir pozlama yaparsam eğer harika olur diye düşünüyorum. Şimdi akşam bir de konser var burada arkadaşlar. Ee, konser e, konserle ilgili bir çekim yaparım. E, Estonca tabii konser de. En azından festival alanı görmeniz için söyledim. E, Karavan Festivali'ne ben daha önce gitmedim. Açık konuşmak gerekirse ilk defa Karavan Festivali'ne gidiyorum. E, Türkiye'de var birkaç, birkaç kez Karavan Festivali. E, şeyde özellikle Sakarya'da yapılıyor biliyorsunuz. Kamp Karavan Market'in ve e, başka organizasyonun yaptığı karavan ve kamp festivaller oluyor. Onlara gitmedim. Yani çok ilgi çekici gelmedi açıkçası bana. Türkiye'deki organizasyonların kötülemek amacıyla söylemiyorum. Ee, çok gürültülü oluyor. Çok kalabalık oluyor. İşte her yerde mangal, duman vesaire, cart curt. Açıkçası çok rahatsız oluyorum ben. O tarz organizasyonları çok sevmiyorum. Bunlardan uzak kalmaya çalışıyorum. Ki karavan almadaki şeyim de o. Ee, motivasyonum da o. Biraz uzaklaşmak, biraz sakin bir ortamda e, kalmak, biraz doğayla baş başa kalmak için ben kamp yapıyorum. O yüzden karavan aldım. Ee, buradaki festivalin de böyle e, meydanda işte domuz e, çevirme yapacaklarını falan düşünmüştüm. Ama öyle değil. Yani Estonlar öyle şeyleri biraz severler ama Finlandiyalılar sevmez. Muhtemelen biraz Finlandiya kültürüyle de sentez yapmışlar burada. E, atlar orada bu arada. <laughs> Çok uzaklaşmışlar. Atları gördüm şu an. Evet, buradaki kamp alanının maalesef e, böyle güzel bir tarafı var. E, pardon, maalesef derken kötü anlamda gibi oldu. Buradaki kamp alanının güzel bir tarafı var. Tam benim isteklerime uygun. Eğer siz de böyle bir festival seviyorsanız, e, daha sessiz, sakin, kendinizi dinleyebileceğiniz, bir taraftan da karavan malzemeleri satın alabileceğiniz, e, yeni malzemeleri görebileceğiniz bir e, festival alanı arıyorsanız burası sizin için uygun olabilir. E, burada e, açıkçası birçok marka, birçok karavan markası buraya gelip burada e, ürünlerini tanıtıyorlar. Karavan satışı yapıyorlar. E, karavanla ilgili bilgiler veriyorlar. Bence güzel tarafı bu. Türkiye'dekilerde var mıydı böyle bir şey bilmiyorum. Mesela dünkü konu aslında çok ilgimi çekti ama Fince'ydi o da. Ee, çok anlamayacağım için gitmedim. Belki simultan tercüman yapabilirdim telefonda ama e, konusu güzeldi. E, karavanlarda yangın güvenliği ile ilgiliydi. Bilmiyorum kaç tanesinin karavanınızda e, yangın tüpü var. Benim var açıkçası, çok uzun zamandır var.
Bunlar önemli şeyler ve tabii sadece size orada muhtemelen e, bir şey demeyecek. Karavanınıza muhtemelen bir, bir tane mutlaka e, yangın tüpü koyun demeyecek. E, daha farklı önerileri de vardır. E, ama bu önlemleri de almak gerekiyor. Ben en azından bir İngilizce olabileceğini tahmin ediyordum. Öyle olur diye düşünüyordum ama değil maalesef. Estonca ve Fince yapıyorlar. Ama olsun. Bir festival alanı görmek de güzel. Şimdi e, yarın e, feribotla karavanda alıp e, Stockholm'e geçeceğim. İsveç, Stockholm. Stockholm'de birkaç gün konaklayacağım, dinleneceğim. Orada çok ilginç deneyimler olacak. Özellikle e, şeye biniş, feribota biniş, feribotta karavanın durumu, bakalım neler olacak. Onları da anlatacağım. E, yani sonraki videoyu mutlaka izleyin. Stockholm'de görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.